Satırlı saldırganlar ortalığı birbirine kattı. Bir kişi vurularak yakalandı. İstanbul Fatih Sümbül Efendi Mahallesi'nde iddiaya göre ellerinde bıçak ve satır olan iki şüpheli henüz bilinmeyen bir nedenle etrafa saldırmaya başladı. Saldırganları gören vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri saldırganları ikna etmeye çalıştı. Uzun uğraşlar sonucu ikna olmayan ve etrafa saldırmaya devam eden Ulvi C isimli saldırgan bacağından vurularak yakalandı. Diğer saldırgansa etraftaki kalabalığı fırsat bilerek olay yerinden kaçtı.
Son dakika. Ee, Yazıcılar Sokağı'nda.
Yaralı saldırgan olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra tedavi altına alınmak üzere hastaneye kaldırıldı. Silah sesini duyan mahalle sakinleri sokağa döküldü. Kaçan saldırganın yakalanması için polis ekipleri çalışma başlattı. Cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde vatandaşlar sokak ortasında kalabalık bir şekilde çığlık atıyor. Olay yerine gelen polis ekipleri vatandaşları sakinleştirmeye çalışıyor. Vatandaşlar çığlık atarken birkaç vatandaş birbirini itiyor. Bir saldırganın bacağından vurularak yakalandığı, diğer saldırganın ise kaçtığı olayla ilgili polis ekipleri geniş çaplı çalışma başlattı.